Merhabalar sevgili izleyiciler. Herkese güzel ve şanslı günler diliyorum. Bugünkü programımıza başlıyoruz. Bugün alçı kullanacağız. Alçı ve beyaz çimento beraber. Söylemek yerine yapalım. Şöyle yapraklar da lazım. Bir gün önceden koparabilirsiniz. Şöyle. Bunlar limon yaprağı. Limon ve kalın yapraklı bir ağacın yapraklarını alabilirsiniz. İnce de olabilir. Yani şimdi alüminyum kağıdı alıyorum. Şuradan iki kat yaptım. Şuradan dümdüz keseceksiniz. Bugünkü program biraz uzunca, çabuk çabuk yapmamız lazım. Şu dört taraftan böyle 3'er santim kadar kıvırıyorum. Açıyorum. Şurayı da aynı şekilde kıvırdım. Açtım. Sonra burayı kıvırdım. Şu iki ucunu bu şekilde sıkı olarak kapladım. Şöyle üst üste koyup bakın şöyle parmağınızı koyup bu şekilde sıkıştırın. Yani şuraları da kaymasın. Şu köşeler önemli. Bunu da şimdi yapıyorum. Bu şekilde. Bunu daha büyük ölçüde yapabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Fakat büyük ölçüde yapmak için biraz elinizin alışmış olması lazım. Onun için şu an bundan yetineceğiz. Oldu. Şimdi hemen alçıyla alacağım. Şunu elime geçireyim. Bakın şöyle bir kutu, küçük plastik kutu kadar, şu kadar yapayım şimdilik. Bakın şurasına yazdım. Karton piyer alçı diye. Bunu böyle koyuyorum. Aynı ölçüde beyaz çimento koyuyorum. Buraları çok önemli. Vakit alıyor biraz ama göstermem lazım. Bakın bu şekilde aynı miktarda bunu koyduktan sonra Bir şuraya yakın beyaz çimento, buraya yakın gene kartonpiyer alçı koydum. Şuraya yakın gene su koyuyorum. Bunu birazcık geçecek. Daha önce yaptık mı yapmıştık bunu. Şu kadar geçti. Bunu üstüne koydum. Şöyle elinizle mıncık mıncık karıştırın. Şuraya şu telden şu kadar önceden koymamız lazım. Şu şekilde yapıyorsunuz. Şu buraya bastırdığınız zaman şunlar hafif havaya kalkıyor. Buraya da bant yapıştıracaksınız. Sadece şurasına bant yapışacak. Ondan sonra bu şekilde bandımı unutmuşum şimdi. Bantlamış gibi <laughs> düşünün. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra bunu yavaş yavaş şunu kaldırıyorum şimdi. Bant yok çünkü. Şöyle her tarafına dökeceksiniz. Böyle her tarafına dökeceksiniz. Bunun işi bitti şimdi. Bakın şöyle yerleştirin. Eğer ince gelirse sizin için aynı şekilde yapıp üstüne hemen ilave edebilirsiniz. Evet, bunu böylece bekletiyorum şimdi. Yaprakları alıyorum. Şöyle büyüklü küçüklü şöyle bir plastik kap bardak aldım. Şimdi bunlara gene şöyle bir ölçü yapacağım. Çünkü sadece bir yaprak için kullanacağız. Bu şekilde karıştırdım. Bir kaşık beyaz çimento, bir kaşık çok az, yani 2 kaşık mı diyeyim, 3 kaşık mı diyeyim, onları tepeleme koydum. Şimdi şu kadar. Bir kere yaptıktan sonra eliniz alışır zaten. Evet, bakın göz kararıyla yaptım. Alışkın olduğum için çok güzel oldu. Bakın şöyle boyacı bir pente gibi. Bunda çok vakit kaybetmemek lazım. Şimdi ne yapıyorum? Biraz yaprağı aldım. Şöyle bir gazetenin üstüne de koyabilirsiniz. Gazetelerimi ne yaptım? Şöyle koyabilirsiniz. Bakın şu şekilde ortaya döküyorum. Böylece çok az daha alıyorum. Döküyorum.
Bu şekilde hiç yaprağın dışına çıkmaması lazım. Çıkarsa da önemli değil ama sizi uğraştırır daha sonra. Bakın şöyle çok yavaş, nazik, kibar kibar dokunuşlarla bunları böyle yaptım. Bir tane de kocaman yapayım. Tekrar görünsün. Buna da bu kadar karışımla 4-5 tane yaprak yapılabiliyor. Bakın şöyle böyle sapından tutun, kımıldamasın bu şekilde. Şöyle tamam. Bunları kurumaya bırakıyorsunuz. Bekleyeceksiniz. Ben bunları dün akşam üstü yaptım. Bakın şimdi hiç dokunmadım. Önce tabii ki teker teker duruyorlardı gazetenin üstünde. Bakın hiç ellemedim. Şöyle yapın. Yukarı kaldırın. Bakın bu kadar kolay çıkıyor. Gördünüz mü? Şöyle. Bir de küçüğü alayım. Bakın aynı şekilde çok güzel ve alçı ve çimento karışımı olduğu için son derece dayanıklı oluyorlar. Şimdi bunları hemen gazete kağıdının üzerine koyuyorum. Şöyle yeşil spreyle, şimdi sıkamayacağım tabii ki, dışarı çıkacaksınız. Her zaman söylediğim gibi sprey sıkmak için mutlaka ya balkonunuza ya bahçenize dışarı çıkın. Şöyle bakın çok güzel renk alıyor. Sprey boya çok güzel. Vernik de sürmek istemiyor daha sonra ve de son derece koruyucu oluyor. Bunlar bu şekilde. Sonra alçımız biraz kurudu. 10-15 dakika beklemeniz lazım. Sonra bakın. Şimdi şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Böyle pırıl pırıl yapraklar. Küçüklüğü, büyüklüğü böyle bakın. Bir de aynı şekilde yaptıktan sonra bakın bu da kırmızı yaptım. Aynı şekilde bunları ne yapacağım? Atatürk çiçeği yapacağım. Tabii ki. En sevdiğim çiçeklerden birisi tabii ki. Bakın şöyle. Bunları ne yapıyorum şimdi? Alçı herhalde biraz kurudu. Şöyle tam olarak kurumamış ama neyse şimdi sadece biraz donduğu zaman nasıl koyarsanız yapraklar o şekilde kalıyorlar. Ama önemli değil. Ben sadece göstermek istiyorum şimdi size. Bu şekilde olabilir. Şöyle.
Aşağıya mesela bir tane şu şekilde şöyle de yerleştirebilirsiniz. Araya istediğiniz gibi. En sonunda ortasına koyuyorum bunları. Bu şekilde. Biraz kuruduktan sonra bunlar dik kalacaktır. Şimdi bakın kalmaya başladı bile. Bu şekilde istediğiniz gibi yerleştiriyorsunuz. Bu da oldukça ağır oldu. Bakın güzelliğine. Beni de çek oğlum beraber. <laughs> Çok güzel çiçek oldu. Atatürk çiçeğim. Benim en çok sevdiğim çiçeklerden birisi. Saksıda var. Ben bunu duvar süsü olarak yaptım. Bakın arkasına bant koyduğum için şurası yapışmadı. Bunlar yapıştı. Bu şekilde duvara asabilirsiniz. İsterseniz buradan bir delik açabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Bir de şöyle bir kapak, plastik kapak. Onun içine döktüm alçıyı. Aynı şekilde yerleştirdim. Bu şekilde. Bakın arkası plastiği çıkarmadım. Hem de koruyucu olur zaten. Şu şekilde yaptım. Şimdi buna da çiçek yerleştireceğim. Ama bakın çiçeklerim neden olacak? Patlıcandan. Şuradan şunları biraz şöyle geriye hafif hafif kırmadan açıyorsunuz. Şöyle. Birkaç gün beklerseniz bu daha çok rahat açılıyor. Şuradan kestim. Şunları aşağıya indiriyorum. Biraz beklemediği için çıtırdak. Birkaç gün beklerse daha rahat işinizi görecek. Bakın bu şekilde. Şunlar aşağıya inecek. Burayı da ne yapıyorum? Şöyle düzgün bir şekilde dışarıda 2 milim bırakarak şöyle yaptım. Sonra şunu aldım. Böyle ortada kalan kısma dokunduruyorum bıçağı. Bütün iş bu. Şunlar ertesi gün, daha gün sonra tekrar bunları açabilirsiniz. Şimdi bunları bir tane daha göstereyim. Birisi de Şu geniş patlıcanlardan şöyle aldım. Kestim bunu böyle. Çok düzgün bir şekilde kestim. Çok hafif içini şöyle yuvarlak olarak aldım. Bunu da şöyle bir köpük tabağa kürdanla tam ortası burası ama çarpık olacağı için şuradan batırdım ve böyle kurumaya bırakıyorum. Ötekini de aynı şekilde kurumaya bırakıyorum. Ve kuruduktan sonra da şöyle şekil alıyorlar. Bir tane daha var, onu da göstereyim size. Şunları açtıktan sonra şuradan kesiyorum. Şunları açıyorum. Bu şekilde elde oldu mu da kolay açılıyor. Şu şekilde bunu her tarafını bu şekilde dümdüz kesiyorum. Buraya gene bir kürdan takıyorum. Ama iç kısmını da bunu tamamen çok dikkatli bir şekilde bakın şöyle bıçağı dikkatli kullanmanız lazım. Evet, bunu kopardım. Tamam, şimdi bunu da kurumaya bırakıyorum. 10 gün falan alıyor bunların kuruması. Arada bir şöyle yapın ya da ortasına şöyle bir kağıt peçeteyi kıvırarak böyle yerleştirin. Son derece düzgün kurumasını sağlıyor. Bunların hiç ona gerek yok. Şimdi bakın, sonra ne yapıyorum onu da söyleyeyim. Şu beyaz iç cephe boyasıyla üstünü boyadım. Böyle göstermeye gerek yok. Kaçtı. <laughs> Şimdi şöyleydi. Bu şekilde boyadım. Üstüne de sonra bakın sulu boyayla boyuyorsunuz bunları. Şurada sulu boyalar var. Şöyle oldukça ucuza satılan bir sulu boyalar. Sanat eseri resim olmadığı için istediğiniz <laughs> kalitede boyayıp yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şunu kırmızı ve maviyi karıştırdım. Biraz beyaz koydum. Açık eflatun oldu. Şu da bakın Hani yeşil yapraklarını aşağıya burktum. Bu da böyle. Boyandıktan sonra da bu şekilde şunlar mesela şöyle. Şurada kesip ortasına bıçak batırdım ya. Bu da o şekil. Tamam. Hepsini boyadıktan sonra bakın bunları daha önce gösterdim birkaç kere. Kağıttan yapraklar yaptım. Sulu boyayla boyadım bunları. Şunları da boyalı. Bakın arkaya kıvırdığım yeşil yapraklar. Bunlar ortaları. Şimdi bunları ne yapacağım? Bakın birkaç tane yaptım. Bu ortada bırakıp bıçakladığım <laughs> kısımlar şöyle yapıyorum. Bakın. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da buraya. Bakın yemek sofranıza çok güzel bir şekilde bunu koyabilirsiniz ya da süs olarak sehpalarınızda kullanabilirsiniz bunları. El emeği göz nuru, bir kuruş vermeden aşağı yukarı çok ucuz bir fiyata böyle bir sanat eserleri. Tabii ki bunlar sanat eseri çünkü el işleri bunlar. Şunlar bakın böyle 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 hepsini daha önce sapları göstermiştik birkaç kez. Bunları şöyle bir vazoya koydum. Vazoyu tanıdınız mı? Dambelleri yapmıştık ya. Tekli dambel. Bunu da vazo olarak kullandım. Bu da kuru soğanlardan çiçek yaptığım programda plastik şişeyi böyle ısıtarak, bunlar da öyle. İçine boya sürmüştüm bunu da. Bu da kavun içili. Şu da yassı olarak yaptığım patlıcan kabuklarından. Şunlar da ikisi aynı. Birini kırmızı boyadım ve bir de benim olmazsa olmazım pırıltılardan ektim birkaç tanesine. Evet, bunlar da bu kadar. Bakın bu da kocaman yaprak yaptım. Buraya da sedeflerim vardı böyle. Bunlardan yapıştırdım. Şöyle bir sedef boncuk yassı. İçine çivili tel geçirdikten sonra şuradan halka yaptım. Bunu takı modellerimizde gösteriyorum. Halkadan sonra içine ip geçirerek şu şekilde burayı çok dikkatli olarak deldim. Keskin bıçağın ucuyla bu şekilde. Bunu da duvarınıza, kapınıza asabilirsiniz. Küpe olmaz. <laughs> Hepinize iyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.